Herkese selam. Minecraft Survival otuzuncu bölümdeyiz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Türk bayrağının altındayız, görüyorsun. Birazdan da akşam olacak. Güneş batıyor. Akşam güneşi batıyor. Yine dertlerim başlıyor demiş Ferdi Tayfur. Bu bölümde iyi de ben niye zenciyim lan? Beni niye zenci yapmış? Allah Allah. Neyse, şimdi konumuz bu değil. Önce bir uyuyalım arkadaşlar. Bir sabah olsun inşallah. Ee, uyuyalım ama nasıl uyuyacağız? Fırtına mı olması gerekiyor? Uyuyoruz şimdi. Evet, ahırımız nasıl duruyor? Tabancamız nerede? Bence güzel ya. Dandik mandik olsa da iyi yani. Dondurma gibi duruyor. Ee, bu bölümde dostlar, <clears throat> bu arada demişken dostlar, <laughs> e, bu bölümde şey yapacağız. Buraya gül çalısı koyacağım, bir sürü kırmızı ve güzel olacak. Buraya gül tarlası yapacağım kısacası. Biraz malzemeleri ayarladım. Şunları da alayım. Gül çalısı bulup e, onları çoğaltacağım. Hem nasıl yapılır, ne edilir siz de görürsünüz. Ee, bir sonraki bölümlerde de koyunların, tavukların ahırını yaparız herhalde. Bu bölüm bunu yapmak istedim. Bak şurada gül çalısı var. Mesela buradan çoğaltabiliyor muyum? Çoğaltamıyorum. Kırmızı olacak yani orası. Hemen gidelim. Bunu alabiliriz. Sağ tıklıyoruz. Sınırsız. İstediğimiz kadar. Böyle döne döne kayıtlayarak otuz dört tane. Bunların hepsini bitirelim hızlıca. Alalım bakalım ne olacak. Evet. Neredeyse bir, iki, üç, dört, beş. iki tane eksik. Nerede bunlar? Bir yanlışlık oldu ama neyse. Bunlar fazlasıyla bize yeter. Şuradan hemen internet edip, internet derken intihar. Şu tavuğu yumurtasını demir golemin kafasına atsam bana saldırır mı? Saldırır diyenler beğensin, saldırmaz diyenler yorum atsın. Bakalım. Vallahi saldırıyor lan. Şuradan çıksam beni yakalayabilir mi? Gelmedi. Peşimden koşarak gelseydi. Hoppala, internet ettik ve atladık buraya. Şimdi öncelikle hacı bir sınır çizmemiz lazım. Bu bayrağımıza herkes gelemesin. Şu ladin çitleri alalım. Ben biraz düzelttim buraları şöyle ama bunlar yetmeyecek gibi de duruyor ya. Biraz korkmaya başladım şimdi. Yeter mi inşallah? Yetebilir ya. Yeter gibi de. Yeter yeter. Yetmezse var ya. Biraz daha böyle yapacağız. Arkadaşlar beni bin abone yaparsanız çok sevinirim. Şu an altı yüz yirmi dört olduk. Bir şekilde devam ediyoruz. İnşallah bin abone oluruz ve o mutlu huzurlu günleri görürüz. Yüce Rabbim inşallah bize o günleri gösterir diye umut ediyorum. Galiba yetti. Şöyle yaptığımız zaman evet yetti. Fazlasıyla yetti. Şimdi şu aralara mesela koyacağız. Bunlara ışık koyarız. Çok ışıklandırmaya gerek var mı bilmiyorum.
Biraz koyalım şöyle işte. Sonracığıma bu çalıları da almam lazım buradan. Tamam, bu kadar yeter. Şu çalıları hemen şey yapalım. Bu kenardakileri kırsam mı acaba ya? Kırmayayım neyse. Şimdi ne kaldı geriye? Önce ışıklandırmayı yapalım abi. otuz iki tane. Çok fazla ışıklandırmaya gerek yok. Zaten uzakta. Ha dur. Bunu nasıl alacağız? Servet üç. Aa burada bak kullanmadığımız kazma varmış. Bunu böyle koyalım. İçerisi ışıklansın yeter diye düşünüyorum ben ama. Sen de gel. Şimdi sen de buraya geldin mi? Evet. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Şimdi kaç tane kaldı? on yedi tane kaldı. Böyle aralıklarla yapacağım. Yettirmeye çalışacağım yani. Çok öyle ışıklı bir yer olmasına gerek yok. Anlatmaya gerek yok. Zaten ışıklarımız var. Bunlar yeter diye düşünüyorum. İnşallah. Tam yetti ya. Yetti de arttı bile. Bunu da şuraya attım mı yanlış yere koyduk bak. Şuraya koyalım, tamam. Şimdi güllerimizi koyalım hacı abiler. Hepsini alalım. Bunlar artar bile. Önce eksik olan hangisiydi? Şu, şundan başlayalım. Bir şey değişmedi ki, onu buraya alacakmışız. Elmayı da yiyelim. Oo. Oo. Şuradan başlayalım. Bence güzel, uzaktan güzel görünür ya. Böyle başlayalım işte. Tak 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 tak. Çok da uzun durdu bunlar ha. Neyse ki fenerleri kapatıyorlar. O açıdan iyi. Fenerler görünmez hem. Fenerbahçeliler seri üzgün. Yalnız buraya sanki bundan yetmeyecek gibi ha. Bayağı da yer kaplıyor. Vallahi bir an yetmeyecek diye düşünmeye başladım. Yetmeyecek gibi de duruyor acı. İnşallah yeter. Tık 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 seslerini duyuyor musunuz? Böyle yap zaman. Buraları ben hızlandırayım. Siz de izleyin. Keyifli seyirler diliyorum. Galiba bunlar yetmeyecek aga. Biz yine çoğaltıp geleceğiz muhtemelen. Neyse siz zaten hızlı şeyde izliyorsunuz için sorun yok. Ben uğraşıyorum burada sizin için. Olsun. Yapacak bir şey yok. Siz bana abone olun yeter. Ha, tamamdır. Şu an hızlandı. Evet, kemik tozumuz yetmedi. Şu an gidip kemik tozu alacağız. Ulan orada zaten gül çalısı var. Biz niye bir daha buraya geldik? Bazen böyle beyinsizce davranabiliyorum. Kusura bakmayın. Şunları hemen şey yapalım. Aşağıdan da gidelim kemik tozu alalım. Bayağı eksik kaldı çünkü.
Hemen gidelim. Çıkalım şuradan. Akşam oldu zaten. Bu kapıları kim kapattı lan? Siz ne yapıyorsunuz burada ya? Bunlar dead mi olmak istiyor? Tok tak tak. Hadi hadi sen internet et. Hadi git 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 git. Aferin sana. Lan ben de düştüm arkandan. <laughs> Nasıl bakıyorlar enayiler. Gidelim kemik tozlarını alalım. Çünkü bunlar yetmiş. Hiç böyle hesaplamamıştım valla. Hemen hop tuf. İnelim böyle hızlı. Evet geldik, kemikleri alalım. Bu kadar yeter herhalde. Bunları kemik tozuna çeviririz. Gidelim. Gidelim köyümüzde uyuyalım. Aha yağmur yağmur. Evet güzel gözüküyor bay- şey, kırmızı gül. Etrafının renk, rengarenk olması için çalışıyor. Bayağıdır da yağmur yağmur. Hemen uzat diye uyuyalım. Bir bakalım ama nasıl gözüküyor. Evden baksaydık. Yani bunlara shader meder kullanıyorlar. Öyle daha iyi oldu. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şu kemikler gitsin şöyle. Bunlar da şuraya kadar bitirir herhalde. Evet. Malumunuz yetmiyor. Ben bunların hepsini çevireyim bir. Şöyle yaptım. Oo tamam. Biraz git biz biriktirelim öyle. Yine bunları tak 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 yap. Ben hızlıca yapayım buraları. Evet bayağı bir çık. Bu kadar yeter herhalde. Yetmezse de var ya. Evet yetmedi. Galiba bir iki stack daha yaparsak yeter diye düşünüyorum ama. Nerede? İki stack de yetmezse istifamı basarım aga. Bu Minecraft serisi burada biter. Acıkmışız ya. Hemen coslayalım. İnşallah yeter ya. İyi, birazdan akşam olacak. Akşam olunca da bakarız. Evet, bir bakalım etrafta boş yer kal kuru yer kaldı mı diye. Kalmamış gibi görünüyor. Yok ya, iyi. İyi oldu, iyi. İyi ter attık beyler. Her hafta yapalım bunu. Hop şuradan bir yerden çıkıyor. Şimdi burayı kapatacağız. Buradan bir daha girer miyiz? Bir tepeden bakalım önce. Sonra akşam oluyor. Evden de bakarız nasıl görünüyor diye. İnşallah iyi görünüyordur ve beğenirsiniz diye umuyorum. Beğenmezseniz de şu, şu yola da çekelim ya. Kırmızı güller. Kırmızı güller.
Eller ne derse desinler. Tam yetti lan, şaka mı? Şaka mıdır? <clears throat> Yani iyi duruyor ama simetrik durmuyor. Çünkü eşit yapmadık. Allah aklım çıktı lan köylü. Vallahi seni öldürürüm ha. Bak şimdi bak. Aa, okum yokmuş bak senin yüzünden. Ben şimdi sen beni korkuttun ya, ikinizi de tek atarım. Lan nasıl korktum ha. <laughs> Lan bir alttan demir golem çıkıyormuş şimdi. Yani tatlı durdu ya. Belki ileride uzatabiliriz ama gerek yok. Çünkü orası bayrağın orayı kapatsın. Burası da kırmızı tar- gül tarlası olsun diye düşündüm ama yorumlarda yazın. Burayı biraz daha uzatıp simetri mi dursun? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bakın ışıklarla beraber tam otuz iki tane ışık. Güzel duruyor. Şimdi akşam oldu, oldu evimize gidelim. Bakalım beğenecek misiniz? Burada ne yazıyor? Bakalım abone ol yazıyor. <laughs> Hemen gidelim evimize ve orada uyuyalım, bölümü bitirelim inşallah. Bayrak güzel oldu ya. Aslında böyle bayraklar yapmak lazım. Vallahi çok tatlı duruyor lan. Ben beğendim acılar. Siz belli ediyor yani kendini. Mesela gündüz bakalım bir de. Şimdi canavarlarla uğraşmak istemiyorum. Mesela uyandım. Aa dedim, evet dedim, doğdu güneşim. Ve bu tarafa bir baktım, manzarayı kes acı. Gurur duyduk. As bayrakları as as as. Neyse otuzuncu bölüm bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi ve kötü yorumlarınızı da bekliyorum. İyi günler.